Herkese merhabalar. Ufka Yolculuk 11 Lise Kategorisi kitabımızın 147 ve 156. sayfaları arasında hazırladığım sorularla birlikteyiz. Birinci sorumuz: hayızlı ve lohusa olan kadınlar bu durumda oruç tutamazlar. Dinimizde bu durumda olan kadınların oruç tutması da yasaklanmıştır. Hazreti Ayşe, hayız hali sona eren kadının namazlarını kaza edip etmeyeceğini soran bir kadına Peygamberimizin nasıl cevap verdiğini söylemiştir. A. Hem oruçlar hem de namazların hepsi kaza edilmelidir. B. Ay halinden çıkıldığında bu oruçlar kaza edilmelidir. Namazları kaza etmek emredilmemiştir. C. Ay halinden çıkıldıktan sonra sadece namazlar kaza edilmeli, oruçlar kaza edilmemelidir. D. Namazlarda, oruçlarda kaza edilmemelidir. Burada cevabımız B şıkkı. Oruçlar kaza edilmeli, namazları kaza etmek emredilmemiş. İkinci soru, önce soruyu okuyalım. Tutulan orucun geçerli olması için gereken sıhhat şartları yukarıdakilerden hangileridir? 1. Niyet etmek. 2. Aklı başında olmamak. 3. Kadın ise hayızlı ve nifaslı olmamak. 4. Orucu bozan şeylerden uzak durmak. Burada sıhhat şartları sorulmuş. 1, 3 ve 4 olacak. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Bozulan bir orucun yerine iki kameri ay kesintisiz peş peşe 61 gün oruç tutmaya ne denir? A. Kaza orucu. B. Adak orucu. C. Kefaret orucu. D. Ramazan orucu. Buna kefaret orucu denir. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. Mazeretsiz ve oruçlu olduğunu bilerek yenmesi adet olan buğday, arpa, pirinç veya bir susam tanesi ve benzeri bir şey yemek veya içmek, Ramazan ayında oruçlu olduğunu bilerek sigara veya keyif veren maddeler kullanmak. Yukarıdakilerden herhangi birini yapan bir kişi hangi orucu tutmalıdır? A. Bir gün kaza orucu. B. Hem kaza hem kefaret orucu. C. Sadece kefaret orucu. D. 3 gün kaza orucu. Bu kişi hem kaza hem de kefaret orucu tutmalıdır. Cevabımız B şıkkı. Beşinci soru. Oruç ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yolculuk, hastalık gibi oruç tutmayı mübah kılan hallerden biri nedeniyle orucu bozmak, kefaret orucu tutmayı gerektirir. B. Unutarak herhangi bir şey yiyip içmek orucu bozmaz. C. Kefaret oruçlarının aralıksız tutulması gerekir. D. Güneş batmadığı halde battı zannederek iftar eden kişi kaza orucu tutmalıdır. Burada B, C ve D şıklarında verilen bilgiler doğru. A şıkkında verilen bilgi yanlış. Cevabımız A olacak.
Altıncı soru. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kaza orucu tutmak gerekmez? A. Başkasının zorlaması ile orucu bozmak. B. Boğaza kaçan kar veya yağmuru kendi isteği olmayarak yutmak. C. Unutarak kasıtlı olmadan yiyip içmek. D. Abdest esnasında ağıza ve buruna su alırken kendi elinde olmayarak boğaza su kaçırmak. Burada kaza orucu gerekmeyen durum sorulmuş. Cevabımız C şıkkı, unutarak kasıtlı olmadan yiyip içmek. 7. soru. Yapılmasında veya terkinde dini yönden hiçbir mahsuru bulunmayan işlere ne denir? A. Mübah, B. İkrah, C. Müttaki, D. İktifa. Cevabımız A şıkkı mübah. 8. soru. Ramazan orucunun dışındaki diğer oruçlar bozulduğunda ne yapılmalıdır? A. Kefaret orucu tutulmalıdır. B. 3 gün oruç tutulmalıdır. C. 1 gün kaza orucu tutulmalıdır. D. 1 ay oruç tutulmalıdır. Cevabımız C şıkkı, 1 gün kaza orucu tutulmalıdır. 9. soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sakız çiğnemek orucu bozar. B. Kan verilen kişinin orucu bozulur. C. Uyku halinde bir şey yiyip içmek orucu bozar. D. Ağız kokusunu önlemek veya diş ağrısını gidermek maksadıyla ağza sıkılan sprey veya benzeri maddeler yutularak mideye ulaşırsa oruç bozulmaz. Burada da cevabımız D şıkkı olur. 10. soru. Bir kimse oruçlu olduğunu nokta nokta yer, içerse orucunu tamamlasın, sakın bozmasın. Çünkü onu Allah yedirmiş, içirmiştir. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangi kelime getirilmelidir? A. Bilerek, B. Unutarak, C. Fark ederek, D. Hatırlayarak. Cevabımız B şıkkı, unutarak. 11. soru. Aşağıdaki durumların hangisinde oruç bozulur? A. Kan vermek. B. Kendi isteği olmadan kusmak. C. Dışarıdan ağza alınan bir cisim tadı boğazda hissedilecek şekilde yalayıp tükrüğünün yutulması. D. Akupunktur yapmak. Orucu bozan durum sorulmuş. Cevabımız C şıkkı. 12. soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kefaret orucu ara verilmeden peş peşe tutulacağı için Ramazan ayına ve oruç tutulması haram olan günlere rastlamaması gerekir. B. Ramazan orucunu bilerek bozan kişi kefaret orucu tutmalıdır. C. Herhangi bir sebeple kefaret orucuna ara verilir veya eksik tutulursa yeniden başlayıp 60 günü kesintisiz tamamlamak gerekir.
D. Kefaret yerine getirildikten sonra tekrar kasten Ramazan orucu bozulursa tekrar kefaret orucu tutmak gerekmez. Burada yanlış olan bilgi D seçeneğinde verilmiş. 13. soru. Yaşlı veya hasta olup kefaret orucu tutmaya gücü yetmeyen kimse kefaret olarak ne yapmalıdır? A. 60 fakiri sabah akşam yedirip doyurmalı veya günlük yiyecek bir fitre miktarını eline vermelidir. B. 60 günlük yiyeceği bir günde bir kişiye de verebilir. C. 60 günlük fitre miktarı olan değeri tek seferde bir günde bir kişiye verebilir. D. 30 gün bir fitre miktarı parayı bir kişiye vermelidir. Cevabımız A şıkkı olacak. 14. soru. Aşağıdaki hadislerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A. Sahur yemeği ile gündüz tutacağınız oruca güç kazanınız. B. Sahur yemeği yiyiniz çünkü sahurda bereket vardır. C. Bir yudum su ile dahi olsa sahur yapınız. D. İftar etmekte acele ettikleri sürece insanlar hayır içinde olurlar. Burada A, B ve C şıklarının konusu sahur. D şıkkının konusu iftar. Bizde de farklı olan sorulmuş. Cevabımız D şıkkı olacak. 15. soru. Sahura kalkmak gündüz tutulacak oruç için dirençli olmayı sağlayacağından faziletlidir. Sahura kalkmanın hükmü nedir? A. Vacip, B. Müstehap, C. Farz, D. Mekruh. Cevabımız B şıkkı müstehap. 16. soru. Biriniz orucunu açtığı zaman nokta nokta ile açsın, nokta nokta bulamazsa su ile açsın çünkü su temizdir. Yukarıdaki hadiste boşluklara hangi kelime getirilmelidir? A. Hurma, B. Ekmek, C. Tuz, D. Çorba. Cevabımız A şıkkı hurma. 17. soru. Kim bir oruçluya iftar ettirirse, iftar ettirdiği kimsenin sevabı kadar sevap ona da yazılır. İftar edenin sevabından da bir şey eksilmez. Yukarıdaki hadisten de anlaşıldığı gibi oruçlu bir kimseye iftar ettirmek çok sevaptır. Oruç tutan kimselere iftar ettirmenin hükmü nedir? A. Farz-ı kifaye, B. Farz, C. Sünnet, D. Vacip. Oruç tutan kimseleri iftar ettirmek sünnettir. Cevabımız C şıkkı. 18. soru. Allah'ım senin için oruç tuttum. Verdiğin rızıkla orucumu açtım. Sana güvenip dayandım. Sana inandım. Susuzluğum gitti. Damarlarım ıslandı. İnşallah mükafatım da gerçekleşti. Yukarıdaki duayı Peygamberimiz ne zaman yapardı? A. Sahurda, B. Sabah namazında, C. İftar ettikten sonra, D. Teravih namazından sonra. Peygamberimiz bu duayı iftar ettikten sonra yaparmış. Cevabımız C şıkkı.
19. soru. İki günü birleştirerek tutulan oruca visal orucu denmektedir. Visal orucu tutmanın hükmü nedir? A. Sünnet, B. Helale yakın müstehap, C. Caiz, D. Harama yakın mekruh. Visal orucu tutmak harama yakın mekruhtur. Cevabımız D şıkkı. 20. ve son sorumuz. Ramazan'da oruç tutan kişilerin sevap kazanmalarını sağlayacak pek çok şey vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Sahura kalkmak. B. İftar esnasında el açıp dua etmek. C. Oruçluyken lüzumsuz sözler söylemek. D. Kur'an-ı Kerim okumak ve mukabele yapmak. Burada da cevabımız C şıkkı olacak. Bu bölümle ilgili hazırladığım sorular ve cevap anahtarları burada paylaştım. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.